Elimizi yere koyuyoruz. Görüyorsunuz. Aynen bir bebek gibi emekliyoruz. Bu top biraz büyük ama olsun. Şöyle bir bebek gibi emekliyoruz. İki ayağım hala yerde. Sağ ayağımı kaldırdım. Baktım hala düşmüyorsanız, hala hala düşmüyorsanız diğer ayağınızı da kaldırın ve topun üstündesiniz.
Evet. Bu ne içindi?
Şimdi
Popo kalça için miydi bu?
aynen kalça kaldıran, topu kaldıran, evet.
Ha. Kalça kaldırıyor bu. Tamam.
Ee,
Ay, iyi gününüzdesiniz söyleyeyim size.
hazır mıyız?
<laughs> Hazırız.
Evet.
Ha.
Evet, şimdi burada bacakları açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz. Bunu yaparken kalçayı sıkıyorum. Nefes alıyorum, veriyorum. Nefes alıyorum, veriyorum. Ve şimdi burada yine makas. Makası yaparken aşağıda değil, yukarıda yapıyorum. Bak şimdi kalçaya bak.
Ha. Tabii kalça yukarı doğru kalkıyor ve küçülüyor.
Yukarı doğru <laughs> küçülüyor.
Zaten sende yok da yani ben hayal ediyorum varmış da küçülüyormuş. Yani bir şey görmüyorum da hayalimde yani varmış da küçülecek.
Peki şimdi meşhur selülit savar.
Maşallah. <laughs> E dayanamadım vallahi. <laughs>
Ay, ay ne günah.
Ay çok...
Selülit savarı gösteriyorum.
Heh.
Hazır mıyız? Bunu topun, topla da yapabilirsiniz, topsuz da yapabilirsiniz. Evet, topukları birbirine değdirdim.
Evet.
Kalçayı sıktım. Nefes alıyorum. Çok vereyim. Şimdi bunu yapmaya çalışırken bütün vücut hareket ediyor. Evet, denge denge bozuluyor.
Ha, denge denge bozuluyor.
Çünkü bütün gücü ben kalçadan almak istiyorum. Ve bacağın arkasındaki o selülit bölgesi gibi e, yere vermek istiyorum.
Hmm. Hmm.
Oraya vermek istediğim için e, iyice tabii ki kalçayı sıkmak gerekiyor.
Sıkmak gerek. Biraz acıyabilir de.
Biraz acıyabilir.
Biraz acıyabilir. Dayanacaksınız güzellik için.
Sağlık için, güzellik için pilates diyorum ben.
Sağlık için.
Başka bir şey demiyorum.
Tabii. Ben görüyorsun ben hep yapıyorum bunu.
Hareket bu. Yapıyor. <laughs> Yap.
<laughs>